Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videoda usturlapla usturlabik rubu tahtası. Bunun bir ismi. Bazen sadece rubu tahtası deniyor. Usturlapla rubu tahtası arasında ne gibi benzerlikler var? Bunu özetlemeye çalışacağım. Videonun çok uzun olmaması için biraz hızlı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bu usturlabın biliyorsunuz içinde böyle levhalar var. Şimdi bu E, rubu tahtasını önce böyle tutmanız gerekiyor anlamak için. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun içerisinde böyle bir şey bu. Yani bunun bu levhasını çıkartıp dörde böldüğünüzde bu şekilde oluyor size rubu tahtası. Dörde böldüğümüz için de zaten rubu dörde bölünmüş. Dörtte biri demek oluyor Arapçada sanırım. Arapça bilmiyorum ama Latincesi öyle. Kuadrant dörtte biri olmuş oluyor. Şimdi aynı okumayı yapacağız. Usturlap'ta yaptığımız. Bakın. Usturlap'ın şu alt çizgisi ne çizgisi oluyor? Usturlap levhasındaki ufuk çizgisi. Şimdi rubu tahtasına geliyoruz. Şu çizgi ne çizgisi oluyor? Ufuk çizgisi oluyor. Şimdi usturlabın en dışındaki çizgiye ne diyorduk biz? Oğlak dönencesi değil mi? Buraya rubu tahtasına geliyoruz. Rubu tahtasında da buradan dönen çizgi oğlak dönencesi. Buraya geliyoruz. Buradan dönen çizgi ne? Yengeç dönencesi. Şimdi buraya geliyoruz. İçeriden dönen bu çizgi yengeç dönencesi. Peki şu kalan alan nerede burada? Başka hesaplar yapılabilmesi için, yer açmak için o kalan alanı çizmeye gerek görmemişler. Niye? Zaten güneş buradan geçmiyor. Niye? Ee, Kuzey yarımküredeyiz ya. Güneş yıl boyunca buradan hiç geçmiyor. Güneşin bütün hareketleri burada. Şimdi başka şeyler de var. Ee, burada bakmamız gereken. Şimdi bunu anlamak için de bunu koyuyoruz arkadaşlar buraya. Şimdi usturlapta buna ne deniyor? Türkçesi tutulum düzlemi deniyor. Yani İngilizcesi ekliptik düzlem. Bu ekliptik düzlem burada nasıl çizilmiş? Şimdi arkadaşlar e, burada bakın şuradan şöyle yaparsak bakın. Şimdi buradan çıkıp buraya giden bir daire var. yüz seksen derece çeviriyoruz bunu.
Buradan çıkıp buraya gelen bir daire var. Aynı ekliptik düzlem. yüz seksen derece iki kere çevirdim. Bir böyle çizdim, bir böyle çizdim. Şimdi ne yapmışlar? Şurayı böyle geçirmişler. Buradan da böyle geçirmişler. Şunun simetrini alsak şuradan başlayan tam bir yarım daire çizer bu. Tamamlayınca da tam daire. O tam daire ne olur? Bu ekliptik düzlem olur arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum bakın. Şuradaki yarım daireyi takla attırsak burada tam bir daire çıkar. Bu tam daire de usturlaptaki bu tutulum düzleminin aynısı olur. Peki niye böyle bir şey var? Şimdi usturlapta bir hesap yaparken ilk başta güneşin yerini buluyorduk ya, işte güneş şurada diyorduk. Sonra çeviriyorduk ya. Burada da aynı mantık. Belirli tablolar, çizelgeler var. Güneşin bu tutulum düzlemleri üzerindeki yerini belirliyorsunuz önce. Burayı belirlediniz mesela, şurayı. Sonra bunu döndürdüğünüzde o gün öğlen nereye geldiğini bulmuş oluyorsunuz gibi gibi. Dolayısıyla bu ip çekül ne işe yarıyor burada? Arkadaşlar bu ip usturlaptaki bu al idadenin yerine kullanılıyor. Burada al idadeyi çeviriyoruz. Burada da bu ip dönüyor. Bazen biz çeviriyoruz, bazen de düşeyde kalarak e, çözülmüş oluyor. Şimdi usturlapta düşeyde kalmayı sağlayan şey neydi? Halkaydı. Bu halkaydı. Rubu tahtasında düşeyde kalmayı sağlayan şey bu çekül. Peki bir şey daha soruyorum. Usturlapta bu al idadenin içerisinde iki tane delik vardı. Buna bakarak biz hedef alıyorduk ve e, nesneyi buradan anlıyorduk. Yüksekliğini böyle hedef alarak. Güneşe bakmıyoruz kesinlikle. Güneş gözümüzü yaktığı için gölgesine bakıyorduk. Rubu tahtasında da bakın bu çıkıntılar var ya, aynı işe yarıyor. Şöyle kaldırıyorsunuz, tamam mı? Şöyleyken şöyle kaldırdığınızda zaten güneşli bir havada şu birinci çıkıntının gölgesi ikinci çıkıntının üstüne düştüğü anda o açıyı tespit etmiş oluyorsunuz. Bu ikisi Al-İdade'deki bu hedefleme mekanizmasının yerine kullanılıyor. Başka e, usturlabın benzerliğine bakacak olursak rubu tahtasının arkasındaki bu cetvel usturlabın arkasındaki bu cetvele aynısı. Benziyor bile demeye gerek yok. Aynısı. Şimdi şurada bakın bir zel hesabı var. Tanjant zel hesabı, gölge parmakları. O da burada oluyor. Şurada aynı hesap.
Ee, dolayısıyla rubu tahtası usturlabın aynısının sadeleştirilmiş hali. Maliyeti düşürmüşler. Ee, biraz daha kompakt bilgi yüklemişler. Ama bunun aynısı bu. Ee, Şinasi Acar hocamız bununla ilgili bir kitap yayınlamış. Ee, ben de malumunuz Usturlap Kullanım Kılavuzu diye bir kitap yayınlamıştım. Bir süredir rubu tahtasını tahmin ediyordum aşağı yukarı nasıl kullandığımızı ama hocamızın kitabı sayesinde de pratikte e, ne farklılıklar olduğunu inceledim. Bunun üzerine bu videoyu çekmiş olayım arkadaşlar. Rubu tahtasından korkmayın. Öyle süper karmaşık işte eski zamanın bilgisayarı falan gibi şeyler internette geziniyor. Bilgisayarla falan bir alakası yok arkadaşlar bunun. Bildiğiniz ölçü aleti bu. Neyi ölçüyoruz? Gökyüzündeki cisimlerin yüksekliklerini ölçüyoruz. Ölç, aldığımız ölçülerden de buradaki çizelgeleri kullanarak hesaplar yapıyoruz. İşte burada ikindi namazının çizgileri var. İlk ikindi, ikinci ikindi. İşte kıble çizgisi var. Güneş onun üzerinden geçtiğinde gölgenin kıbleyi gösterdiğini anlıyoruz. Eskiler kıbleyi böyle buluyormuş. Kıbleyi bulmak için kıble çizgisi geçiyor. İşte ikindi namazı birinci ikindi, ikinci ikindi çizgileri geçiyor. Sabah namazı ve yatsı namazının hesabı için şafak çizgileri geçiyor. Namaz vakitlerini hesaplamakta çok faydalı, çok mükemmele yakın sonuçlar veriyor. Ve bir takım dönüştürme tabloları var bunun üstünde trigonometrik. Yani bu halkaya baktığımız zaman hızlı bir şekilde sinüs kosinüs hesapları yapmanızı yarıyor. Böyle kare kare bölmüşler. Dolayısıyla bu bir trigonometri cetveli, e, ölçü aleti, saat, konum belirleme aleti, enleminizi ölçebiliyorsunuz, boylamınızı ölçemiyorsunuz. Dolayısıyla bunun temel işlevleri bu. Böyle bilgisayar falan diyerek bunu böyle çok anlaşılmaz bir hale e, getirmenin bir anlamı yok. E, bu çok uzun yıllar boyunca dünyada insanların navigasyon aleti olarak kullandığı iki temel alet diyelim. Bu videoyu burada bitirelim. Ee, usturlap veya rubu tahtasıyla ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.